Merhabalar, Wild Rift'te bugün Garen oynuyoruz. Hazır sızmışken birkaç video çekelim modundayım ben de ve üst koridorda Garen'le yardıracağız. Şöyle bir Q yeteneğini açalım. Master Yi ormancımız var. Ona bir tık yardımcı olalım. Geçen videoyu 30 FPS'te çekmişim. Heyecanla dikkat etmeden şimdi cam gibi görüntü 60 FPS ile geldim. Fakat maalesef yine sesi telefondan alıyorum. Sesi bilgisayardan almanın düzgün bir yolunu hala bulamadım. Dediğim gibi ben normalde iOS telefonumdan, Apple telefonumdan kayıt alıyorum. Ama Wild Rift sadece beta'da var. O yüzden öyle küçük bir sorun yaşıyoruz. Sanırım Wild Rift'te ormancıya yardım etmemek lazım bu arada. Çünkü bildiğin eksik minyonla başladım. Ezreal'ın yardımıyla şunu biraz cezalandırmış oldum. Ezreal'ın niye burada olduğunu çözemedim. Orta koridorda neden kimse yok? Şu an siz bana neler yaşatıyorsunuz? Uf. Camille iyi vurdu. Sıçra tutuştur oynuyorum. Garen'in E'si bayağı iyi hasar çıkarıyor. Onu bol bol kullanacağız. Nehirde bir Ziggs var abi. Koş üstüne. Atak atak atak. Atak abicim. Ver Ignite'ı. Ver Ignite. Kolay oyun kolay yaşam ya. Siz Dora Özsoy'un mekanındasınız. Ping işleri biraz zorlaştırıyor. Korkunç MS var bu arada. Singapur üzerinden bir VPN'le bağlanıyorum ve oyun zaten Doğu Asya'da deneniyor olduğu için başlı başına korkunç bir lag var. 500 altın olsun, çizme alıp öyle gidelim. Çizme ver oyun. Çünkü biz menzilsiz bir şampiyonuz. İnsanların yakınına girip hasar vermek istiyoruz. Onların üstüne koşabilmemiz için çizme çok çok önemli. Bizim mesafe kapatmaya ihtiyacımız var Garen'de. Şimdi ping konusuna dönelim. Yetenek atışı olan şampiyonları oynamak aşırı zor. Zaten geçen canlı yayına gelenler görmüşlerdir çektiğim acıyı. Ping'den dolayı işler gerçekten zorlaşıyor. Burada Ziggs'in üzerine koşup biraz hasar verdik. Çok minyon kesemedim bu maç. Minyondan bayağı altın kaybediyorum. E fullleyeceğim. Çok güzel bir hasarı var. Düz vuruşlar alan mı vuruyor? Orada başka bir şey mi yaşandı? Vuruşlar hafif alan vuruyor olabilir mi? Şimdi Ziggs menzilli bir şampiyon olduğu için beni bir tık dürtüyor. Onu gafil avladığım noktada kesebildim. Ama şu an yanıma gelmediği için zorlanıyorum. Ulti açıp aslında bunu tekleyebilirim. Çünkü zırh delme eşyasını aldım. Ziggs de bir büyücü olarak zırhı zaten düşük. Üstüne Flash Q ile koşup, aha, Ezreal gelmiş, hiç farkında değilim.
Maalesef uygun bir savaş bulamadık burada. Ziggs de beni tutuşturdu. En azından tutuşturunu almış olduk. Yani mesafeyi kapatabilsem, üstüne sıçratmaya cesaret edebilsem parçalayacağım. Cesaret edemiyorum. Ölmek istemiyorum. Böyle biraz dönelim, hasar verelim. Ve bu ping meselesinden dolayı bu arada oyun gerçekten pek anlaşılmıyor. Dolayısıyla böyle VPN muhabbetleriyle hani uğraşmanıza çok değecek bir şey değil. Yani bir şey kaçırıyormuş gibi hissediyorsanız hissetmeyin. Gerçekten çok bir şey anlaşılmıyor oyundan. Ben tamamen size video çekmek için oynuyorum. Video dışında oyuna girmedim bile, öyle diyeyim. Camille'i kesmek isterdim ama kaçtı korkak gibi. Benim de bir yere dönüp eşya almam lazım. Burada ultisi var ve ben eşya almadım, ölürüm. Tehlikeli. Hop. Garen'in ultisi gördüğünüz üzere zıplıyor. Canım azalmış olabilir. Zor durumda kalmış olabilirim ama artistliği de affetmem. Küçük bir mesafe kapatması var Garen'in. Bu işleri bayağı kolaylaştırıyor gördüğünüz üzere. Çok güzel yerden skor çıkarmanızı sağlıyor. Şimdi mid boş kaldı. Abi ben her yere nasıl ulaşacağım? Çizmeyi de hızlı koşmak için bastım. Aslında bunu rakip yakalamaya kullanmam lazım. Hele karşıda Vayne var. O işleri ekstra zorlaştıracak. Kendisi tam bir tank katili. Ben ne kadar agresif build yapıyor olsam da beni çok kite'layabilecek bir şampiyon. Şu an karakterin bildiğin dondu. Hareket edemedim. Beni dövüyor. Tutuştur mu attı? Morello mu almış? Tutuştur attı bildiğin, çok enteresan. Tamam, onu kesemeyeceğim. Abi karakteri kontrol edemiyorum ki. Bildiğin 2 saniye geç algılıyor böyle. 1 ila 2 saniye arasında bir gecikme var arkadaşlar daima. O yüzden oynamak aşırı zor. Ben boş vaktimde şu an Arena of Valor oynuyordum. Mobile Legends'ın güncellemesini beğendim. Mobile Legends oynuyorum arada. O ikisinden gidiyorum. Hatta bu ara canlı yayınlarda da mobil mobaları oynamayı düşünüyorum. Wild Rift çok oynamam büyük ihtimal çünkü gerçekten pingle aşırı zor. Ama bu işte Mobile Legends, Arena of Valor, LoL, Europa Universalis bunları oynamamı izlemek istiyorsanız her akşam 9-10 gibi açıyorum yayın. Nonolive.com/Dora adresine gelebilirsiniz. Telefon kullanan bir insansanız mobil uygulaması da rahat. Nonolive'ın uygulamasını indirip Dora diye direkt takip edebilirsiniz. Şimdi ben biraz kan istiyorum. Ben biraz adalet istiyorum. Yoğumumun hızıyla koşuyorum. Bottaki skor zaten alınmış. O zaman ben bu Yampiri'yi kesiyorum. Yampiri'ye adalet getiriyorum. Sorsak büyük ihtimal adalet istemiyordu kendisi ama yapacak bir şey yok. Jackson çalabilir. Jackson çalamadı.
Tüh. Sıçram olsa keserdim. Ultiyi daha erken atsam yine keserdim. Zıplamasıyla kaçtı. Ultiyi atmakta geç kaldım. Belki de sana kısmettir ulti Hazix. Ne dersin? Değilmiş. Hallettiniz mi onu? Halletmeyi denediler, olmadı. Neyse 2-0 durumdayız. Niye böyle şu an? <gasps> Ölmedi mi o? Cana bak. Bir canla kurtuldu. İnanılmaz. Abi benim bu şansım Wild Rift'te de peşim bırakmayacak mı ama ya? Karakteri kontrol edemiyorum pingden. Neyse ki Zed kanımı yerde bırakmadı yani. Sağ olsun. Zed skoru tamamladı. Ağır kan aldık. Ağır kan düz vuruşlarımızla beraber bize hareket hızı kazandıracak. Hem bir tık daha tankız hem de böyle insanları kovalamamız daha rahat olacak. Artık o kill'i alamamaya çok çok tilt oldum. Hiç totem atmadığımı fark ettim oyunun başından beri. Biraz ayıp ediyorum. Totem atmak lazım. Oyun bu arada zor. Yani burada 3v1 kalmasam da olur değil mi? Ping'in zorluğunun ötesinde. İşte bu totem 3 yerine 4 yetenek olması, 2 sihirdar büyüsü olması gibi faktörler oyunu direkt daha zor yapıyor. Minyon kesmek daha zor ve oldukça önemli. Makro oyunun önemi var. Bekleme süreleri uzun. Dolayısıyla bu zaten Instagram story'imde aslında kısaca görüşlerimi paylaşmıştım ama Instagram'dan takip etmeyenler, bilmeyenler için burada da söyleyeyim. Oynadığım en zor mobil moba. Onu yaktım, ölmesi lazım. Zed çaldı kill'i ama öldü sonuçta. Fakat la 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 ho ho. Bu pingle kaçamam ben. Pingle hiçbir yere gidemem. Şuna bak, kaldı karakterim öyle lol. Abi işte ping yüzünden düzgün oynanmıyor. Karakteri düzgün kontrol edemiyorum bile. Yani yayında da şöyle tanımlamıştım. Böyle buzlu zeminde araba kullanmak gibi. Araba kullanan bir insan değilim bilmiyorum ama karakteri kontrol edemiyorum istediğim gibi. Çok geç gerçekleşiyor her şey. Artık Türkiye'ye gelene kadar biraz böyle idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Master Yi'nin intikamını alalım hemen. Sıçrayla kapatmak durumunda kaldım adam birden uzaklaşınca ama işte ultinin mesafe kapatıcılığı sayesinde en azından skoru aldık, sıçra harcayarak da olsa. Bu arada yama notları falan yapıyorlar ve kulelerin hasarından, eşyaların fiyatına, yeteneklerin bekleme süresinden karakterlerin düz vuruş güçlerine kadar birçok şey değişim geçiriyor yama notlarında. Dolayısıyla oyunu bayağı bir dengeliyorlar. Retreat değil, imdat.
Bu sağ üstte gördüğünüz simgeleri sürükleyip, abi niye fight'e giriyorsunuz? Ben ejder kesmek istiyorum. Ejder yerine düşman kestik. Kötü mü oldu? Hayır ama strese girdim. Hareket et, hareket et Garen, hareket et. Allah belanı versin. Canım doluyor pasifimden. Dönüp pişman ederim ben o. Ama şu ejderi bir kesemedik. Taktım kafaya, keseceğim o ejderi. Vur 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 vur. Garen vur. Yemin ediyorum şu karakterler beni dinlese, şu oyun Türkiye'de olsa nasıl eğleneceğim ama geriliyorum, geriliyorum. Bir büyük minyon kaçırdım üstüne ayı gibi damage yedim lol. Ziggs bayağı vuruyor. Geri dönelim ya artık. Niye damage yemiyor bu? Aa, kule altında. Orada hala kule varmış ya. Bir de benim koridorum. Ama benim koridorumun koridorluğu kalmadı ki. Mid'e gitmem gerekti. Bilmem nereye gitmem gerekti. Nehirde Ziggs kıstıralım diyecektim. Ziggs öldü. Kemil'i istiyorum. Eyvah, Kemil de beni istiyormuş. Oğlum şu flash ulti kombosu bu arada o kadar tatmin edici ki. Çok keyifli bu flash combo. Flash ulti kombosu çok güzel hissettiriyor yani. O tak iki tane çekiyorsun yeteneği. Aha, Sihirdar Vadisi'nde eskiden çok Garen oynardım üst koridor oynadığım dönemlerde. Garen'in mini rework'ünden de önce. Bu villain villain mantığı olmadan önce. Zaten o da gitti sanırım sonra. Hızlı koşma artımı, item'ı artı Q ile geliyorum. Artı atiklik çizmem var. Yine yakalayamıyorum ama tabii çok uzaktan koştum normal. Bir de bağıra bağıra geliyor ya Garen. Rakibin böyle tepki verme şeyi yüksek yani. Kocaman bir adam kılıcını kaldırmış. Demasya, adalet falan diye bağırarak geliyor böyle. Hani ben olsam ben de kaçarım. Kesinlikle kaçarım. Oyun, LoL, Wild Rift, gerçek hayat hiç fark etmez abi. Bir adam kılıcını kaldırmış şekilde üstüme Demasya diyerek koşuyorsa ben kaçarım şahsen. Dolayısıyla tüm tepkileri sağlıklı buluyorum bu noktada.
Ultiye gerek yoktu, overkill oldu ulti. Ulti abartı oldu. Tutamadım kendimi. Çok güzel Nami. Ve şimdi ultim olmadığı için bu kill kaçtı abi. Ultiyi orada harcamış olmasam bu kill'i almıştım. Tüh. Zed öldürür onu, Zed öldürür onu. Zed kanımı yerde bırakma. Bravo be. Daha doğrusu kanım tam olarak dökülmedi ama olsun. Mis. Akıyoruz, parçalıyoruz bunca pinge rağmen. Ölümün dansını aldık. Ölümün dansı. Yediğimiz hasarı da dağıtacak. Artı bize can çalma sağlayacak. Çok çok temiz olacak. Artık iyice ölümcülüz. Artık her yere adalet götürmeye hazırız. Bu oyunda çok mu fazla siege minion çıkıyor anlamadım ben bu işi. Her yer topçu minyon. Niye böyle çözemedim. Her yer topçu minyon abi. Oyunu hızlandırmak için mi acaba? Çok fazla topçu minyon var gerçekten. Değişik bir durum. Alanda vurmuyor normal vuruş. Hayır. Çözemedim ben. Bir de bir şeyler oldu. Biz biraz yan koridor ittirip baskıyı arttıralım. Kayacıl kesip altın kazanalım. Max level'a doğru da gidiyoruz. 2v1 kalmak istemem burada. Bir iki kayacıl çaldım, kaçıyorum ya. Totem koymayı hep unutuyorum ya. Arena of Valor'da da Mobile Legends'ta da totem yok ya. Direkt aklıma gelmiyor. Alışamadım. Bir de zaten basmam gereken bir ton tuş var. Oo, Jax. Abarttın sanki kanka. Cezasını Yasuo'ya kestik. Yapacak bir şey yok. Ne oluyor lan orada? <laughs> Nami aman vermiyor bu arada. Güzel de oynuyor çakal. Oğlum Nami aman vermiyor bak, tekrar ediyorum. <laughs> LoL'ü çok bilmeyen kardeşlerimiz için Nami tatlı mı tatlı deniz kızı bir support. Böyle geçen videoda şey yazmış. Abi bir şey bilmiyormuşuz gibi anlatıyorsun falan diye böyle. Arkadaşlar, herkes LoL bilmek zorunda değil. Herkesin bilgisayarı yok. Atıyorum adam Mobile Legends oynuyor, Arena of Valor oynuyor, Onimoji oynuyor, bilmem ne oynuyor. Mobil oyuncu, tamam mı adam? Ama uzaktan bakmış, LoL'ün sinematiklerini görmüş, iyi bir oyun olduğunu biliyor. Belki arkadaşları oynuyor, popüler olduğunu biliyor vesaire. Ve Wild Rift konusunda hevesli, çıkınca oynamak istiyor çocuk. Bilmeyebilir her şeyi. E ben de onları da göz önünde bulundurarak arada bir böyle küçük basit bilgileri de veriyorum. Siz kendi üstünüze alınmayın. Yeni gelecek arkadaşlarımızın, beraber oynayacağımız arkadaşların daha bilgili olmasını sağladığını düşünün. Pozitif yönünden bakın olayı. Bilgi tazeliyoruz. Ejder özlemi. Peki ben bu Vayne'i gafil avlamaz mıyım?
Sıçrayı attım çünkü Yasuo ile şu an vs atmak istemiyorum. Canım yarımken Yasuo'dan çok ani hasar çıkabilir. Ezip geçiyorum her şeyi. Öldüm. Ezip geçişimiz buraya kadarmış. Şimdi koruyucu meleği alıp öldüğümüzde yeniden mi doğalım? Yoksa kalkan mı alalım? Hadi bir koruyucu meleği aradan çıkarayım. Ne oluyor orada ya? İyi ki bir öldüm, dağıldınız hemen. Adaletin olmadığı yerde mülk de olmaz arkadaşlar. Adalet her şeyin temelidir. Günümüzdeki sorunlarımızın bile birçoğu adalet eksikliğinden kaynaklanmakta bana sorarsanız. Dünyamıza, ülkemize, bireyselliğimize, her şeye daha çok adalet lazım. Yürü be Garen, bağır ulan adalet diye. <laughs> Adalet lazım. Vur şuna. Göster şuna adalet nasıl oluyor. Bu Vayne biraz sıkıntı. Bu Vayne'i benden alır mısınız rica etsem? Abi o atağımın toteme vurması saçmalığı. Ölmeyeyim. Öldüm, dirileceğim ama dirilmem boşa gitti. Aha Garen. Garen değil, Jax. Kaçıyor ring. Böyle durumlarda haritadan kaçmak daha mantıklı olabilir abi. Bak bu haritadan tıklayıp gidebiliyorsun. Lag'den dolayı kontrol etmek zor dedim ya. Haritaya tıklayıp kaçmak mantıklı bir strateji olabilir böyle zor durumlarda. Buradan dönsem <laughs> vururum, yapabileceğim tek şey o Ezreal'ın ölümüne. Ezreal biraz saçma bir pozisyon soktu kendini. Full item olmak üzereyim. Dönüp star akımı tamamlayacağım birazdan. Full eşya pardon. Hatta tam eşya. İngilizce kelimeler sıkıştırmakla benim derdim yok aslında Türkçe konuşma arasına. Çünkü İngilizce evrensel dil artık. Ya ortak lisan dediğimiz şey İngilizce. Ortak lisanı bütün dünya konuşuyorsa senin kendi dilinin arasında da tüm insanlığın konuştuğu dilden kelimeler söylemen normalde problem olmamalı. Ama böyle bir durumda gerek var mı? Yok. Hani alternatifi varsa, Türkçesi varsa onu kullanmak tercih edilmeli. Ama bazı kelimeler oluyor ki İngilizce kullanımı daha iyi oturuyor ya da daha rahat oluyor. Ben öyle durumlarda şahsen İngilizcesini kullanmaktan çekinmiyorum. Çekinenleri de fazla gelenekselci buluyorum açıkçası.
Kadim Alev Ejderini alsak bize güzel bir faydası olur mu? Haydi deneyelim. Ejder takıklığım var biliyorsunuz maç başından beri. Şimdi oyunda öndeyiz ama kapatmakta zorlanıyoruz. Bu tarz bir güçlendirme bize çok yardımcı olabilir. Ezreal olur, Baron mu sololuyor? Baron sololayamıyor daha <laughs> ziyade sanırım şu an. Onu yakalayabilirim diye umdum ama boşuna ummuş. Kemil çok güçlü. Kemil'e dikkat etmek lazım. Daha önce başımı belaya soktu. Baron alsak alırız aslında sanki. Karakterim durdu yine gördüğünüz üzere. Ping problemleri. Singapurlu olmanın bazı eksileri. Ya arkadaş Filipinler'den almış bu hesabı alan. Ama ben coğrafi olarak yakın diye Singapur'u tercih ettim. Bir de Filipinler VPN'i yok benim VPN'imde. Bu oyunu yakın zamanda bitirmezsek başımıza bela olacak çünkü güzel. Çünkü maç uzayınca eninde sonunda herkes tam eşya oluyor. Herkes. Belli bir dakikadan sonra herkesin yeterince altını oluyor ve senin avantajın o noktadan sonra gidiyor. Avantaj dediğin ise oyun içinde senin altın olarak ve XP olarak, tecrübe puanı olarak önde olman. Ama bunu burada noktalıyoruz. Bu Nexus'u parçalıyoruz. Wild Rift'te bir galibiyete daha imza atıyoruz. Daha fazla Wild Rift videoları ara ara atmaya devam edeceğim. İnşallah bu ses problemini de çözeceğim ve size daha HD bir ses de verebileceğim. Görüntüdeki giydirmeyi de daha güzel yapacağım diye umuyorum yakın zamanda. Nonolive uygulamasını indirip Dora diye çok basit arayıp takip ederseniz yayınların bildirimleri de gelir. Hafta içi her akşam 9-10 gibi yayın açıyorum. Mobil mobalarda oynuyorum, LoL'de oynuyorum. Hepsine beklerim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşmek üzere. Adaletli günler.